Kaç çocuğunuz var?
En büyük Cumali.
Korkma lan, şaka yaptım.
Onun küçüğü kahraman.
Bir de Selim var değil mi?
Doğru.
Teyze ne yapıyorsun ya? Alacaksan al, almayacaksan yürü.
Hale'nin notlarında İdris Bey'in oğulları vardı. Kahraman, Cumali, Selim. Bir de kırmızıyla yamaç yazmış. Altını çizmiş.
Bir adam bir kere kaybetmenin acısını çekti mi onu öyle bırakacaksın. Yarasını açacaksın. O kendisi kanata kanata bitirecek.
O şimdi öyle bir çukurda ki eğer oradan çıkabilirse, kendi kafasına sıkmazsa bırak alsın intikamını zaten. Çoktan hak etmiş demektir.
Yamaç Koçovalı mı?
Bunun olayı çok fena. Nizam vardı ya bunun yanında. O adamları filan hepsi ölü bulunmuş villada.